Birisi gerçekten de çok zor bir dönemden geçerken ona iyi olacaksın, her şey geçecek, her şey normale dönecek dediğinizde bu bazen gerçekten de bir küfür gibi, bir hakaret gibi algılanabilir. Çünkü biz o acının içinden geçerken sanki bu acı hiç bitmeyecekmiş gibi hissederiz ve bu aslında yaşadığımız o acının doğal bir reaksiyonudur. Ve böyle bir durumda her şey geçecek, iyi olacaksın gibi bir takım şeyler çok uçuk kaçık ifadelerdir. Duymamız gereken bu değil. Duymamız gereken senin yanındayım, ben buradayım. Evet çok zor fakat yalnız değilsin. Bakın çok basit ifadeler. Diğer türlü ütopik bir şekilde her şey çok güzel olacak, geçecek dediğinizde hem karşı tarafa bu hiçbir şey ifade etmeyen bir cümle gibi yansıyacak, hem siz de kendi içinizde aslında çok inanmadığınız bir şey söylemiş olacaksınız. O süreç yaşanırken evet o bir acıysa o acının da hakkını vermek gerekecek. Sezen Aksu'nun bir şarkısının sözlerinde olduğu gibi acının insana kattığı değeri bilirim dediği gibi. Çünkü bazen acı da gerçekten insana bir değer katıyor ve bunu yok saydığımızda o acıdan almamız gereken dersi alamıyoruz.